Seni güneşten daha fazla ısıtabilirim.
Şebnem Hanım merhaba. Bugün sizin için buradayız. Kadıköy'deyiz. Ersin Bey'in sizin için hazırlamış olduğu sürpriz bir hediyesi var. Dilerseniz buyurun beraber seyredelim. İyi seyirler.
Denizlerden
Şebnem, Ersin seni çok seviyor.
Şebnem, Ersin seni kocaman seviyor. Şebnem, Ersin seninle yaşlanmak istiyor.
Şebnem kimdir?
Şebnem aşktır. Sevgidir.
Mutluluktur.
Paylaşmaktır.
Beraber uyanılan sabahtır.
Doğan güneştir.
Bir ömrü beraber geçirmektir.
Sen benim yaradandan ötürü yaratılanı sevişim.
Bir adım gelene on adım gidişim.
Ve her şeyi olduğu gibi kabul edişimsin.
Sen benim bugünüme şükür, yarınıma dua edişimsin.
Azla yetinişim, çoğa göz dikmeyişim.
Ve kapanmayan avuç içimsin.
Şebnem, seni çok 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 seviyor.
Ersin
Şebnem, Ersin seni çok seviyor. Lütfen onunla evlen.
Şebnem, Ersin seni çok seviyor.
Lütfen onunla evlen.
Şebnem, Ersin seni çok seviyor. Lütfen onunla evlen.
Yanında durabilirim. Bu hayatın sonunu senle bitirebilirim. Nedenim çok, çünkü seni çok çok seviyorum. Bir ömrü bir yastıkta paylaşabilirim. İyi ve kötü.
Aşkını bir sır gibi.
Senelerdir.
Sakladım. Artık.
Rüyalarımdan.
Gerçeğime.
Gündüzden. Geceme.
Dünümden.
Yarınıma ortak.
Sesime.
Nefesime.
Sensiz.
Aciz bedenim. Destek.
Kalbime.
Ruhuma.
Eş ol istiyorum.
Güzelliğin kadar.
Güzel bir hayat.
Yaşamak. İstiyorum.
Ömrüm. Ölürken bile.
Güzelliğine.
Bakarak. Kapamak.
İstiyorum.
Gözlerimi.
Gelip.
Hep, Hep benimle. Ol istiyorum.
Benimle. Evlenir misin?
Şebnem.
Ersin.
Seni her şeyden çok seviyor. Şebnem, Ersin seni çok seviyor.
Lütfen onunla evlen.
Şebnem, Ersin'le mutlaka evlenmelisin.
Çünkü o seni çok seviyor.
Şebnem.
Ersin.
Seni çok seviyor.
Lütfen onunla evlen.
Yürüyebilirim. Senin için bitmez nöbetler tutabilirim. Korktuğun her ne varsa ondan koruyabilirim. Nedenim çok, çünkü seni çok çok seviyorum.
Bir ömrü bir yastıkta paylaşabilirim. İyi ve kötü günde yanında durabilirim. Bu hayatın sonunu senle bitirebilirim.